Arkadaşlar herkese selam. Şu an çok değişik bir vlog başlatacağım. Bugün böyle çok saçma, hiç beklemediğiniz bir iş için İstanbul'a gidiyorum. Tek başımayım şu anda, havaalanındayım. Gerçekten hiç böyle bir şey beklemiyorsunuz. <laughs> O kadar saçma bir şey oldu ki. Ben abime geyik yaptım. Dedim ki Kim milyoner olmak istere dedim. Katılsan dedim kesin çıkar dedim sana. Ben böyle lisedeki arkadaşlarımı görmüştüm. Onlar da katılmış. O an dedim ki kesin bize de çıkar falan. Abime zorla başvuru yaptırdım. Böyle 2 haftalık bir süreç içerisinde abim seçildi. Ve şu an o yüzden İstanbul'a gidiyorum. Abim de kendi Nevşehir'den gelecek. Orada buluşacağız. Havaalanındayım şu anda. Bakalım hani otelimizi, işte uçağımızı falan her şeyi onlar karşıladı. Çok ani oldu. Ben de biliyorsunuz staj yapıyorum. Allah'tan hafta sonuna denk geldi falan derken böyle gidiyoruz. Yarın da çekim var. Şu anda da erken gelmişim. Bayağı bir sıkıldım. Sizi de götürmek istiyorum yanıma. Çünkü nasıl bir ortam olur asla bilmiyorum. Çekim yasak olmaz inşallah. Çünkü sizin de görmenizi isterim yani. Böyle. Arkadaşlar çok komik.
Oha, bayağı iyi.
Sabahki staj arkadaşım biliyorsunuz. Şu an tanışıyorsun. Arzu Ece.
Evet, ben Arzu. Memnun oldum.
O da Bilkent'te.
<laughs>
O da İstanbul'a gidiyor. Onun uçağı benden bir 10 dakika önce.
Aynen.
Ve çok komik, şu an Starbucks'ta, havaalanı Starbucks'ta oturuyoruz birlikte.
Evet, Gölbaşı stajdan İstanbul'a güzel oldu bence.
<laughs> Gerçekten. Evet, şu an gerçekten 40 yıl uğraşsak böyle denk getiremeyebilirdik.
Ve çok sıcak.
Çok sıcak. Arkadaşlar şimdi indim. Yeni havaalanındayım. Burası biliyorsunuz ki çok büyük. Abimi bekleyeceğim burada bir saate yakın bir süre. Sonra burada buluşacağız. Oradan otele geçeceğiz. Yani bomboş. Ama tabii büyük olduğu için yani. Yoksa Ankara biliyorsunuz ki bunun 4'te 5'te biri kadar falan. Uçağımız çok büyüktü. Gerçekten Boeing 777 mi? İnanılmaz bir 3 holü vardı yani. İlk defa bindim. Yani sanki Amerika'ya gidiyormuşum gibiydi yani. Böyle İstanbul değildi, asla değildi. O yüzden bir güzel hissettim ya. İnşallah Amerika'da bir gün gidebiliriz. Gerçekten çok büyük hayalim, istiyorum yani. Bu ekonomide nasıl olacaksa artık o kadar olacak. Arkadaşlar şimdi geldik. Size quick bir şekilde oteli göstereceğim, odayı. Bence gayet güzel. Teşekkür ederiz. <laughs> Çok teşekkür ederiz bize buraya. <laughs> ATV'cim çok sağ ol hayatım. Çok güzel oldu. Şimdi size şöyle gösteriyor oraya. Haliç'te kalıyor. Haliç mi deniyor bu mevkiye? Haliç'te, Hilton'da kalıyoruz. Şu şekilde deniz de görüyor. Sabah tabii daha net anlarız bunu. Şu anda ben de tam anlayamadım.
Yarışmacımız arkada stresli anlar yaşayacak sabah biliyorum.
Başıma bela aldım senin yüzünden.
Başına böyle süre her 3 gündür arkadaşlar, 4 gündür falan belli. Her Allah'ın günü bana sövdü.
Çünkü güvenmiyorum kendime. Çok heyecanlı bir insanım. Aşırı heyecan yapacağıma eminim. <laughs> Ve orada adımı söyleyebilirsem şükredeceğim.
Bana diyor ki inşallah yürüyüp koltuğa oturabilecek kadar şey yapabilir.
Resmen macera.
<laughs>
İnşallah düşmem koltuğa oturmaya çalışırken o zaman.
Ama çok komik olur. İşte o zaman ünlü oluruz. Neyse sonuç olarak şimdi geldik. Saat 12 falan. Havaalanında da abim ben bekledim birazcık. Otelde ben sevdim. Güzel, temiz yani. Ben daha vasat bir şey beklemiştim. Bu şekilde. Burada İstanbul tabloları var. Burada galiba turistler kalıyor çok. Neyse ya. İşte şimdi kıyafetlerimiz falan yerleşeceğiz. Sabahın köründe de 9'da herhalde başlıyormuş. Gideceğiz oraya. Asıl macera tabii orada başlıyor. Sizi oraya sokabilecek miyim onu da bilmiyorum ama hayırlısı yani. Olmadı böyle şey yaparım hani sizi bilgilendiririm yine de. Random İstanbul tatilimiz oldu.
Evet, öncelikle şu yarışmadan sağ salim rezil olmadan bir kurtulayım.
Hani yarışmadan İnşallah. Neyse arkadaşlar öyle. Şimdi birazcık biz toparlanalım valizleri falan. Sonra yarın sabah büyük ihtimalle görüşürüz. Arkadaşlar günaydın. Kameramı odada unutmuşum. O yüzden şu an telefonla çekiyorum. Kahvaltıya indik. Her şey gayet güzel. Abim birazcık stres oldu.
Birazcık mı?
Birazcık değil, çok stres oldu. Ama yani yapacak bir şey yok. Kahvaltı da gayet güzel. Müzikten duymuyor olabilirsiniz. Şimdi kahvaltı yaptıktan sonra direkt taksiye binip gideceğiz. Orada da size çekmeye çalışacağım. Yani şu anlık durum güncellemesi bu. Omlet yaptırıyoruz. Şunları aldım. Böyle yeşillik, patates, işte normal zeytin peynir bir şeyler. Çok açım yani. Dün öğlenden beri açım şu anda. Yani acıktım yani. Ve şu da herhalde kamera karşısına çıkacağım için yapılan bir şaka. Böyle yani genel. Hazırlandık arkadaşlar, çıkıyoruz. Çok stresli ya, bana patlayacak. Gömlek giydim böyle kırmızı. Altıma <clears throat> normal siyah yırtmaç pantolonum giydim. Bu kadar. Alnımdaki sivilce iyice şişmiş.
Evet, sıkıntı iner.
Of. Arkadaşlar şimdi Turkuaz Medya'ya geldik. Bura böyle değişik güvenlik önlemleri alınmış. Hapishane formatında bir yer. <laughs> Böyle yürüyoruz şu anda. Arkadan da başka tabii yarışmacılar da geliyor. İçeri net izin vermeyecekler ama ben şimdiden size çekmeye başlayayım dedim. Ha, nereden gireceğiz acaba? Çok gergin ya abim. Umarım.
Hani taksiden indik. Takside bir şey söylüyorum bana böyle. Uf neyse konuyu kapatalım artık <laughs> falan. Bir de sivilcemi sıktım salak gibi. Şişti böyle. Arkadaşlar şimdi test verdik. Sonucun çıkmasını bekleyeceğiz. Şu anda zaten yarışmacı arkadaşlarla <laughs> burada sohbet ediyoruz. Tanıştık falan. Değişik bir ortam var. Bu Atv seti, yani ATV'nin çoğu yarışması burada çekiliyormuş. Şu gördüğünüz, göremediğiniz şuradaki binada. O yüzden şimdi Covid testlerimiz çıkmadan geçemiyoruz içeri. Bu şekilde bekliyoruz. Alnımda da bir nazar sivilcesi çıktı. Gerçekten çok mutsuzum. Çok tatlı insanlar. Umarım hepsi böyle çok istedikleri şeyleri yaparlar diye düşünüyorum. Rahatsız etmemek için onları çekmiyorum. Ama sizi böyle bir güncellemek istedim. Ay, bir lavaboya geldim arkadaşlar. Böyle giymiştim bu arada, onu göstereyim. Bu şekilde yırtmaçlı bir tayt, üzerine de böyle bir gömlek giydim. Herkes stresli ve birazcık sanırım bugün yoğun geçecek. Yani böyle bekletiyorlar falan. Kafeteryada da işte böyle kahvaltı vesaire var ama biz otelde yaptığımız için burada yapmıyoruz. Sözleşme falan imzalatacaklarmış. Büyük ihtimalle benim çekmem de yasak olacak. Ama bilmiyorum abi, çok heyecanlı ya. Gerçekten abim benim yüzümden şu an yarışmaya katılıyor ve her dakika bana sövüyor. Çok korkunç bir gün. Kaç bin lira aldın? Heyecanlı mısın artık?
100.000 lira aldım. Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar şükür çıktık biliyorsunuz.
<laughs> Korktuğum gibi olmadı.
Yani şu an çekim yasak bilmiyorum. Çok mutlu ve gururluyum.
Yasak burada.
İyi ki katıldın. İyi ki benim sayemde oldu.
Teşekkür ederim. Senin sayende oldu canım.
Biliyorum. <laughs> Öyle yani, çok heyecanlıydı. Ben çok heyecanlandım. Arkadaşlar şimdi çıktık. Artık rahat rahat konuşabiliyorum. 100.000 aldı. Ne hissediyorsun?
Çok rahatladım. Acayip o gerilimi attım. Duyulmuyor olabilir sesimiz.
Dur açacağım ben size kamerayı ama ben de şu an çok mutluyum. Yani benim üzerimden de büyük bir sorumluluk, yük kalktı.
Evet.
Taksi bekliyoruz ve İstanbul'da gezmek için 3 günümüz oldu. Yani bugün kısa bitti. Bizi ikinci yarışmacı olarak aldılar. O yüzden güzel yani şu an. Arkadaşlar şimdi yarışmadan geldik. Üstümüzü değiştirdik. Çok mutluyum. Gerçekten abim 100.000 lira kazandı. Çok güzel bir ortamdı. Böyle öğlen hani işte yarışmacılarla birlikte yemek yedik. Sonra onlarla tanıştık. Kenan İmirzalıoğlu gerçekten böyle çok ne denir ona, mütevazi ve çok böyle tatlı konuşkan bir insan. Hiç öyle o kadar beklememiştim. Gerçekten çok keyif aldım. Abim de hiç böyle beklediği gibi rezil de olmadı. İlk sorularda da eğlenmedi. Zaten hani 12-13 tane herhalde soru var ve 10 soru gördü. 200 binlik soruya kadar geldi. Sonra çekildi. Zaten izlersiniz siz de daha sonra. Bu şekilde çok güzel bir gün yani ve devam ediyor İstanbul gezimizde. Pazartesi döneceğiz. Şu an cumartesi. Ve şimdi Salt Bae, Salt Fried Chicken mı? Öyle bir şey var ya, TikTok'ta kesin görmüşsünüzdür. Orayı çok merak ediyordum. Her geldiğimde önden geçiyorum. Sıra var diye girmiyoruz. Bugün sırf onun için hani Ya bekleyeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Merve ablayla falan buluşacağız. Şu an Haliç'te kalıyoruz. Haliç tarafına göstereyim otelin bu kısmında size. Şu şekilde böyle Haliç manzaralı. Galata Port falan da ileride. Hani yakın aslında bayağı buraya. Böyle bir otelde kalıyoruz. Ben bayağı sevdim burayı. Bugün tanıştığımız yarışmacı arkadaşlar gerçekten çok tatlıydı. Hani belki daha sonra bile görüşebiliriz. Yani o kadar tatlı insanlardı. Onlara başarılar diliyorum. Onlar bizden sonra büyük ihtimalle katılacaklar. Çünkü biz ikinci yarıştık. Bizden önce bir tane milli boksör bir kız vardı. O da böyle 2002'liydi. Yani benden de küçük ve çok büyük başarıları var böyle spor boks dalında. O yüzden çok böyle güzel gururlandırdın abi beni, aferin.
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim şu an. Keyfim yerinde.
İyi bari. Burada nektarin çorlamıştım. Ondan sonra akşam yeriz. Tamam o zaman hadi öpüyorum sizi. Biz şimdi karşıya geçeceğiz. Avrupa tarafına geçeceğiz. Ama Anadolu'ya geçeceğiz.
Anadolu'ya.
Sonra Avrupa'dayız. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar normalde Salt Fried Chicken'a gidecektik. Gittik. Böyle bayağı bir saat falan sıra vardı. Sonra da fritözleri bozulmuş. Fritözler yanmış. O yüzden orada oturamadık. Arkadaşlar yanlışlıkla bubble tea diye yani öyle bir şey aldık ki
Acaba küçük boyuna koymuyorlar mı ki?
<laughs> ne alakası var ya? Pekmez süt aldık resmen. Ay resilience. Yani onda kapanıyor diye koştur koştur git.
Eda Kara'yı dinlersen bu olur.
Ay canım Eda, seviyorum da seni. Hep videolarını önerdiğin yerlere gittik. Gidemedik bu arada, gitti.
Kadın önerdiği her şey iğrenç.
Her yer kapı. Ay ya ayı.
Dünya zevksizi.
Bak burada şeyimiz yok bizim. Bubble tea aldık ama bubble yok içinde. Nasıl bir cahil miyiz acaba biz?
Hayır, sen o kadının neyini izledin acaba? Ben onu merak ediyorum.
Ben anlamadım ki. Koştur koştur onda kapanıyor diye gittik. Yemin ederim kalbini bırakıyordu abi bir ara, sen koş falan dedi.
Telefonu verir misin? Ben bakacağım buna.
Sonra gittik. Zaten salak bir tavır böyle, önümüzde yabancı bir adam var.
Aç ver.
Koştur koştur gittik. Gerçekten bu ne ya? Bu ne gerçekten, sütlü pekmez. Zaten Ece demişti bana, Allah belasını versin o Monster'ın demişti. Biz mi yanlış aldık acaba? Hani şimdi bubble çıkmıyor bunu. Ha, gerçekten sabah da hüsrana uğratan Salt Fried. Şu anda da Salt Fried bizi hüsrana uğrattı. Kapısında sıra var. Yarım saat paket için diyor ama hani imkansız. Çünkü oturan kimsenin tavuğu falan yok. Hiçbir şey yoktu. Yani bir saat minimum bir saat. Zaten yarım saat, bir saat sonra zaten dükkan kapanacak. Anlamadım. Monster Tea Shop hakkında gerçekten konuşmak istemiyorum. Bubble'ımızı koymayı unuttu. Zaten dükkan kapandı direkt sonra. Herkes mağdur etti. Milletin şeyi patladı falan.
Şu üstüne kapatıyorlar ya, o patlak verdiler falan, böyle saçma sapan bir yer yani. Hiç bilmiyorum gerçekten, internette gördüğünüz her şey hemen böyle gidip de lezzetli olabilir bubble'ı, o şeyi, bobası daha doğrusu. Ama tadamadık yani. Resmen rezil olduk. Para verip almış olduk ama içemedik. Çöpe attık ikisini de. Arkadaşlar şimdi uyandık. Herkese günaydın. Çıkacağız. Nereye gidiyoruz abi?
Karaköy'e gidiyoruz.
Karaköy'e <laughs> Karaköy'e gidiyoruz. Şu şekilde giyindim. Kot giydim. Üstüne gömlek, içine bir crop. Ama çok rahatsızım. Kotum biraz büyük gelmeye başlamış belli. O yüzden böyle düşüyor gibi hissediyorum. Dün de böyle küpe almıştım. Gözlük falan almıştım ama çok kalitesiz çıktı bu küpeler. Neyse bir günlük falan yani. Hani direkt bozulur gibi bir his veriyor. Bunu böyle yani Ece abla ve Duygu ablayla bir kahvaltı yapacağız. Bir de Vefa abi falan gelecek. Öyle abimin arkadaşlarıyla takılacağız. Öyle. Sizi de bilgilendirmek istedim ve Milyoner'de de çekim yapmak yasak olduğu için oraları koyamadım ve bu video yayınlandıktan sonra koyulacak. Onu da şu andan söylemiş olayım ama siz geç öğrenirsiniz. Arkadaşlar şimdi Karaköy sahile geldik. Ece, Vefa, Duygu onları bekleyeceğiz. Birazcık böyle takılıyoruz. Çok güzel buranın sahili ya. İnsanlar balık tutuyor böyle tekne. Hatta bakın şu karşıda kruz gemisi var. Arkadaşlar şimdi Arada'ya geldik. Böyle Lübnan mutfağının yansımalarını görüyoruz kahvaltı. Ortam böyle çok güzel ve değişik yani İstanbul'da gidebileceğiniz farklı yerlerden. Ama daha lezzetlerini tatmadık yani şu andan öneremiyorum. Size şimdi quick bir tanıtma yapacağım. Merhaba. Kendini tanıtmak ister misin?
Yani ben İlayda, Ece'nin arkadaşıyım. İşte bir senede bir, iki senede bir falan görüştü bir arkadaşım.
Evet, İlayda abla Ece ablanın arkadaşı. Sonra Vefa abi. O da abimin
Merhaba.
O da benim arkadaşım.
arkadaşı.
Evet, ben de Utku'nun arkadaşıyım.
Genel olarak herkes benim arkadaşım.
Kahvaltı psikolojiye iyi geliyor.
Evet, o da psikiyatrist. Abim bildiğiniz gibi. Ece abla da zaten her vlogumdan alışkın olduğunuz bir yüz. Selam. Bu şekilde. Yemek yiyeceğiz. Bakalım güzel görünüyor her şey. Size şarap içiyoruz şimdi.
Ben bunu istiyorum. Çok teşekkür
Arkadaşlar şimdi Galata Port'a geldik. Burada böyle kruz gemileri zaten yanaşıyor ve bu ara çok popüler ve yeni yapılan bir yer. Kesin duymuşsunuzdur. Şurada ve şurada görüyorsunuz. Mekanlar hepsi yeni ve çok böyle güzel. Böyle Bodrum Marina'yı andırdı bana birazcık. Genel bir marina konseptini. Zaten Türk sayısı genele bakıldığında %30-20 falan yani yüzde. Geri kalan %50 kısım Arap ülkelerinden, geri kalanlar İtalyan, işte İngiliz, bütün ülke şeyleri sayarmışım ben burada ama bildiğim. <laughs> Hepsini söylüyorum şimdi. Neyse genel olarak bir yabancı şeyleri, popülasyonu hakim.
Ama genel güzel bir yer yani, ben çok beğendim. Bakalım şimdi bir yere oturacağız. Size biraz etraf çekeyim. Bu Viking Sky diye. Şurada da bir tane var. Şu an görüyor musunuz? O İtalyan, pardon. O İtalyan gemisi.
Evet.
Bunlar böyle cruise ve genel olarak sanırım orada kalan insanlar burada daha çok dolaşıyor, vakit geçiriyor. Genel olarak da şöyle bir yer, açık hava. Ve kafeler var, mağaza da var. Mağazalar var şu arkada. Gerçekten Bodrum Marina'nın bir tık daha böyle nasıl desem geniş yüzeye yayılmış hali diyebilirim. Karşında zaten direkt böyle denizi görüyorsun, köprü manzaralı. Oraya doğru yürüyoruz. Aylan'a geldik. Böyle çok kötü görünüyor.
Vlog çeksem daha iyiydi.
<laughs>
Profiterol. Kahve içiyoruz. Makaron yedik.
Makaronların içine kupkri en güzel tatlısı bu.
Kupkuri en güzel tatlısı ama artık yok yani. Bu güzel karamelli dondurmalı ağır bir şey ama çok güzel. Ben de Ice Americano içiyorum.
Şöyle bir şey bu. Karton.
Derecesi al.
Arkadaşlar şu anda Galata Port'un içindeyiz. O kadar güzel dizayn etmişler ki burayı. Daha demin House of Superstep'e girdik. Gerçekten aklımı kaybettim. Hani böyle bir inovatif bir tasarım olamaz yani her markanın ve böyle deniz manzaralı falan, yani efsane güzel ve şu an çok unik markalar var burada, böyle küçük tasarımcıların işte Türk yabancı hiç fark etmez. Üst katında da böyle mini bir sergi yapıyorlar aslında şu tarafta. Gerçekten genel olarak çok beğendim burayı. Yeni zaten biliyorsunuz hani Galata Port bu yeni yeni artık popülerleşti mi? Yeni bitti zaten yani çok olmadı yapılalı. Uzun bir inşaat süreci geçirmiş. Bakalım bayağı güzel burası.
Ya o ne kadar zamandır mesela? Bir gemi ne kadar kalıyor?
Ya 2 gün falan kalıyorlar ama Costa Venezia sürekli geliyor. Sürekli yani. Burası açıldığından beridir geliyor.
Ben doktorum çekmek istiyorum.
Ya acaba şey buraya hani döviz bırakıyorlar mı turistlerden merak ettim.
İstinye Park'a geldik. Size açmayı unuttum. Şimdi şeydeyim. Pull&Bear'dayım. İndirime girmiş bayağı bir şey. Ama iğrenç oldu. Şuna bakın abi. Nasıl pantolon? Bir de 36 beden. Kocaman oldu çuval gibi. Normalde severim bol pantolon ama hiç güzel değil bence ya. Bir değişik. Emin olamadım. 259 liraya düşmüş şu şekilde. Her yer o kadar kalabalık ki arkadaşlar çok çekemiyorum. Beni affedin ya. Gerçekten çok inanılmaz kalabalık. İnanılmaz yani. Biz İstinye Park'tan sonra Bebek'e gittik. Bebek'te biraz oturduk. İşte gerçekten o kadar yorgun ki sadece oturduk. Şimdi gene biz azmettik ve o tavuktan yiyeceğiz. O yüzden Akaretlere tekrar geldik. Salt Rice sırası bekliyoruz. O sırada da Mua'dan dondurma yiyoruz. Gerçekten hiçbir şey için bu kadar beklememiştim ya. 3 gündür, 3 gündür gelip yani gerçekten bütün planımızı tavuk yemek üzerine yaptık. Ay şükür geldi arkadaşlar. Şu Eyes on Me, bu da Eyes on You, o da Dynamite.
Eyes oynuyor. Bu da Dynamite.
Ve combo menü şeklinde aldık. Bakalım deneyeceğiz İnşallah gerçekten. Böyle çok küçük bir yer zaten. İnsanlar yani tıklım tıklım bekliyor, yani sıra bekliyorlar. Biz 5 gündür abi. Abartmayayım neyse, 3 gündür her gün geldik. Asla yer bulamadık ve beklemeye takatimiz kalmadığı için gittik. Yani bugün oturduk sonunda. Arkadaşlar şimdi yedik ve çıktık Salt'tan. Yani overrated bir yer asla değil ve çok beğendim ben. Fiyatları da bence gayet uygundu. Bir tane böyle combo menü diye bir şey var. Tender işte 3 tane, 3 tane kanat, 3 tane bir şey böyle. Ne patates, bir de hamburgerin var. 119 lira. Çok doyurucu, ya bayağı güzel. Hamburgerin ekmeği zaten dehşet yumuşacık. Hani 3 gün gittik, sıraya yazdırdık ismimizi. Bazen işte bir kere gittiğimizde şey oldu.
Kim ya?
2 kez gittik, birine fritözleri patlamış Karşıyaka'dakinin. Ondan yanmış yani. Oturamadık falan, millet sıra bekliyordu. Dün geldiğimizde de bir saat sıra vardı ve kapanması yarım saat var. Böyle saçma sapan bir durum vardı. O yüzden bugün şükür yedik ve hiç şey değilim, pişman değilim, mükemmel. Ama biraz çaba gerektiriyor. Keşke dükkanları büyütseler.
Gel.
Öyle yani, bir tane daha şubesi var da. O bölgenin adını hatırlıyor musun?
Hangi neresi?
İşte şey, önünden geçtik ya.
Bu yakadaki mi? Barbaros Caddesi.
Ha, Barbaros'taki direkt paket servis üzerine. Hani böyle oturup yeme yeri yok orada ama hani oradan alıp böyle paket yiyebiliyorsunuz falan. Şimdi dün Boba Tea'de babalarımızı koymamışlardı ya. Ona gidip, oraya gidip babalarımız nerede diyeceğiz. <laughs> Babalarımızı koymamışsınız diyeceğiz. Ona ayar vermeye gidiyoruz şu an, şu 90 derece yokuş tırmanıyoruz bakın. Hani demiştim ben Boğaziçi'ni öleceğiz diye. Ay, inanmadınız. Kim Milyoner'de de abim zaten sürekli yemeği çok sevdiğinden bahsetti. İzlersiniz oradan, anlarsınız. Biz daha demin gittik Boba'ya. Söyledik. Bize diyorlar ki unutulabiliyor, öyle olabiliyor. İşte gene bitmiş bu arada. Bitmiş. Bittiği için koymamışlar ve bize haber vermiyorlar. Latte yapıp süt koymamak gibi bir şey bu arkadaşlar.
Anne bu arada şu
Temel malzemesi.
karşıda şey TikTok'ta çıkan yer var, Panzoro diye.
Ha evet. Neyse biz o yüzden sinirlenip yakın bir yerde şey bulduk. Yine aynı Popin diye. Oraya çekeceğim size. İnşallah yürü güzeldir. Nasıl seçiyoruz ya?
Arkadaşlar günaydın. Bugün son günümüz. Otelde kahvaltı ediyoruz. Bugün akşam ikimizin de uçağı var. Biliyorsunuz farklı yerlere. O yüzden yarım saat arayla. Akşama kadar yani bir 6'ya kadar falan herhalde. 5'e kadar falan yine İstanbul'da takılacağız. Genel olarak gene bir yemek yeme serüveni falan olacak. Açık büfeye gideceğiz, sushi'ye. Onları falan çekerim. Birazcık yorgunuz. Halimden de anlayacağınız gibi. Ve yemek yiyoruz. Arkadaşlar şimdi valizimizi topladık. Ben kapatacağım ve sonra çıkacağız. Bugün son günümüz İstanbul'da. Akşam uçağa yetişeceğiz. Şimdi bir kesin internette, özellikle TikTok'ta gördüğünüz düşündüğüm bir yere gidiyoruz. Black Bell diye. Böyle sınırsız sushi yapıyor. Yani öyle bir seçeneği de var. Ay niye bu kadar kapanmış? İnşallah şu valiz kapanır ve bütün gün bu valizle Allah dolanacak olmamız beni çok mutsuz ediyor. Gerçekten. Bir de hatırlıyor musun abi, bunu biz İstanbul'dan almıştık. Çok dandik bir şey bu. Niye bunu getirdiysin? Öyle yani. Otel ve genel olarak İstanbul full yabancı. Bu sağlık turizmi diye bir şey var ya, insanlar estetik falan almaya geliyor. O yüzden çok fazla böyle estetik olup da işte otelde gezinen insanlar var. Onları çok gördük yani. Şuraya geçeyim bir. Şimdi çıkıyoruz. Taksi çağıracağız. Sonra dediğim yere gideceğiz. Bütün gün bu eşyalara dolanacağız. Hayırlısı gerçekten ve uçağımız Sabiha'dan kalkıyor. Birazcık yani biz karşı tarafta olduğumuz için ters oldu bize. Bakalım Uber'le falan bir şekilde halledeceğiz. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Gene çekerim ama çekemezsem de sizi seviyorum. Şimdi böyle emanet dolabı bulduk arkadaşlar. Koyduk. Güzel bir teknoloji, zaten biliyordum böyle bir şey olduğunu. Bizi yanıltmadı. Teşekkürler. Şimdi Zorlu'dayız. Abim küçük bir alışveriş yaptı Zara'dan. Başka bir şey almadık onun dışında. Genel olarak zaten demiştim. Türkiye gibi hissetmiyorum burayı. Türk yok. Herkes yabancı. Pozitif bir ayrımcılık var ama fazla var gibi de bilmiyorum. Böyle değişik. Neyse. Derin mevzular. Şimdi gerçekten Zorlu'ya gelme sebeplerimden biri olan İtalya'yı size göstermek istiyorum. Burası İtalyan mağazası. Aynı zamanda mutfağı da var. Çok böyle çeşitli, yani gerçekten Türkiye'de bulamayacağınız bir sürü şey satıyor. Ve lezzetleri inanılmaz güzel. Her şey böyle o yöreye, yani İtalya'ya ait diyeyim daha doğrusu. Markalar vesaire. Hepsi yani çoğu yabancı.
Çok böyle kocaman bir yer. 3 katlı. Restoran kısmı da çok güzel. Böyle sınıflandırılmış şekilde işte makarna yemek isteyenler başka bölüme, et başka bölüme falan o tip sıra bekliyorsun. Yani çok çeşitli farklı makarna tipleri var. Biraz burayı dolanacağız. Valizimizde yer yok. Büyük ihtimal hiçbir şey alamayız ama birazcık bakmak istedik. Çünkü burada dilim dilim pizza falan alabiliyorsunuz. O tip şeyler de var. Bayağı fazla çeşit var. Zorlu'dan çıktık. Şimdi bu herkesin önerdiği Blackwell diye bir yer var. Oraya doğru gidiyoruz. Çok. Biz böyle açık büfe istedik. Daha tabii yeni geldi bunlar. Bayağı da gelecek bir şeyler var gibi. Yani bayağı doyurucu bir yere benziyor. Bakalım yedikçe size yorumlayacağım sonra.
Soya için.
İyi biz de. Arkadaşlar abim benden bir saat önce gidiyor değil mi?
Şimdi ben gidiyorum, 2 yaş aldım.
Bir saat herhalde. Benim uçağım rötar yedi 40 dakika.
Maalesef.
O Nevşehir'e gidecek, ben Ankara'ya. 40 dakika ben, hatta 40 dakika bir saat falan ben bir saat oturacağım, yemek falan yerim herhalde. O kadar kalabalık ki arkadaşlar, gerçekten resilience. Full yabancı yani, turist. Arkadaşlar selam. İstanbul'dan döndük. 2 hafta geçti ve bugün yayınlanacak abim. Hep birlikte böyle mahalle oturduk, onu izliyoruz. Şimdi reklam birazdan başlayacak. Kaçıncı yarışacağını bilmediğimiz için şu anda bekliyoruz. Yani başta da çıkabilir, sonda da çıkabilir, bilmiyoruz ama heyecanlıyız. Abim zaten direkt o günkü kadar heyecanlandı.
Rezil oldum.
Resilience fragmanda falan da böyle bayağı bayağı koymuşlar seni. Sonunda, fragman sonunda bir bayağı 15 dakika, 15 saniye falan sen varsın.
Maalesef bütün heyecandan söylediğim her rezillik var orada.
Çok komik. Neyse izleyin. Ben telif varmış, o yüzden koyamıyorum birçoğunu ama kesik kesik koyacağım.
Seni tanımak isteriz.
Ted Ankara Koleji'ni tamamladım. Ardından üniversiteyi kazanıp İstanbul'a, İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne geldim. Kardeşimle geldim. Buraya gelme sebebim o. O başvurdu benim yerime.
Merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni de tanımak isteriz.
Tabii ki. Ben Almina Düzgün, Atılım Üniversitesi Endüstri Mühendisliği okuyorum. 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda YouTube kanalım var. Ben de aktif bir şekilde içerik üretiyorum.
Buraya da abim benim aslında vesilemle diyeyim başvurmuş oldu. Bilmiyorum, bir haftadır sıkıntılı bir süreç geçiriyoruz kendisiyle. Hani böyle heyecanından ötürü bana diyor ki ya işte yapmasa mıydık falan ama ben çok şu anda gururlu hissediyorum kendimi. Hani eğlenmesine baksın, ben zaten ona sonsuz güveniyorum. Her şekilde her şeyde arkamda olduğu gibi bunda da beni kırmayıp geldi ve çok güzel bir yarışma çıkartacak, inanıyorum.
Canlarım.
Size de güzel bir hatıra kaldı.
Evet, ben de çok mutluyum.
Peki, teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldin.
Ben teşekkür ederim, hoş bulduk.
A pasta son kararım.
Beyin cazibesine kapıldığını gördüm. Benim de ağzım sulandı gerçekten.
Buldum, stresliyken yemiyormuşum. 3 gündür yemek yiyemedim ben.
Öyle mi? <laughs>
3 gündür yemek yiyemeyince dedim ya birkaç yarışma programı daha katılsam.